Biz sahneye çıkmıyorduk, şimdi çıkıyoruz, gel.
Dedi ve yenildi.
üç, iki, başla.
Karaman çocuğu.
Oğlum biraz yap, sıçarım böyle bir
Nasıl sıçar bana? Kanka
Çekiyor mu? Şuralarım şişti abi. Gel, sus sus, videodayız.
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana?
Videoda mısınız?
Bak. Kanka sen onları yenebilirsin ama beni yenebileceğini zannetmiyorum.
Altına sıçacak birazdan.
Aynen aynen.
Başla.
Bir tane beşliği taşıyamıyorsun, adam da beşliği yapıyor.
Güzeldi. Koku geldi buraya kadar arkadaşlar.
Hayır. Adıma sıçtım.
Tek getirin.
Çocuk Pezevenk salsana ben yatırım götümü.
Mbappe dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor. Bu yüzden ona dokunmuyorlar.
Yayı boşa gitti ama.
Amına koy.
Ya sor bakayım.
Niye oğlum? Burak abi daha yeni çıktı ama şimdi.
Nereden? Ben onu ben
Abi. Ama bir dakika dur şimdi. Düşündüğünüz gibi değil.
Oğlum durun lan, araya girmeyin, video çekiyoruz şurada.
O benim veliyatım. Alıyor değil mi? Destek alın. Destek
üç, iki, bir.
Aldı.
Abi dur.
Abi altı maç yaptım üst üste hala yenemiyorum.
Ama sen buraya çekiyorsun.
Oha ne diyor?
Oraya götüremezsin. Baba aşağı ben de çekerim. Bak seni ben de böyle çekerim.
Ben çekerim. Gel çek bakayım.
Hadi çek. Hadi çek Burak. Hadi çek.
Abi bırak bırak. Hayır.